Kadına şiddetin önüne bir türlü geçilemiyor. Antalya'da bir kadın sokak ortasında bıçaklandı. İstanbul'da ise bıçaklı saldırgan kadını kaçırmaya çalışırken neyse ki esnaf engel oldu.
Sokak ortasında bıçakladı. Kimse yaklaşmasın diye ağır yaraladığı kadının başından ayrılmadı. Antalya'da bu dehşet anlarını yaşatan saldırgan önce kaçtı, sonra yakalandı. İstanbul'da ise eski sevgilisini kaçırmaya çalışan adama çevredekiler engel oldu. O saldırgan da bıçaklıydı. İkisi de tutuklanarak cezaevine gönderildi. Antalya Kepez'de Özkan G. genç kadınla sokakta tartışmaya başladı. Tartışma büyüdü. Özkan G. cebindeki bıçağı çıkardı. Kadın defalarca bıçak darbelerine maruz kaldı. Ağır yaralandı.
Polis arandı ama polis gelene kadar o an kadıncağız can çekişiyordu yerde. Eline taşını alan koştu ama bıçağı etrafa sallıyordu.
Gözü dönmüş saldırgan bıçağı bırakmadı. Bu kez çevredekileri tehdit etti. Yanlarına yaklaşmalarına izin vermedi. Mahallelinin tepkisi artınca Özkan G. kaçtı, kayıplara karıştı. Saatler sonra yakaladı polis. Saldırgan tutuklandı. Hastaneye kaldırılan kadınsa yaşam mücadelesi veriyor. İstanbul Kadıköy'de ise eski sevgilisini evinden zorla çıkarıp kaçırmaya çalıştı MT. Kolundan tuttuğu kadını yol boyunca sürükledi. Sokağın başında bekleyen taksiye bindirmeye çalışırken kadının yardım çığlıklarını duydu çevredekiler. Esnaf yardıma koştu.
Biz de müdahil olduk. Neticede ben de 4 kız çocuk babasıyım. Böyle kendi evladımızcasına saldırganın elinden aldık.
Kadının taksiye bindirilmesine engel oldu esnaf. Polis çağırdılar. MT yanındaki bıçakla gözaltına alındı. Çevredekiler sayesinde Antalya'daki talihsiz kadının yaşadığı korkunç anlar engellenmiş oldu. MT de tutuklandı, cezaevine gönderildi.